Herkese merhaba, ben Şenol. Totally Accurate Battle Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hemen yorumlardan yola çıkarak. Abicim Reaper evet iki bin beş yüz. <laughs> Orada bir muhabbet olmuştu onun. Taktik sıralaması üzerinden yorumlar. Evet abi iki bin beş yüz o. Yani al hadi içinizde de kalmasın da bunlar zaten deler ki onu. Bu kadar. <laughs> Kolu uzanmaz yani, onu geçeceksin. Da Vinci tankına harbiden bunlar bir halt edemeyebilir ha. Şu anda ben üzerine hiç taktik düşünmedim. Tamamen yorum üzerinden gidiyorum. Ee, Rönesans Da Vinci tankı dört bin. E tamam, yanına şey muhabbeti de var da. Direkt deliyorlar abi, fark etmiyor. Yani bu ahşap ama mızrak buna bir şey yapmaz gibi bir şey yok. Hani armor herhangi bir çeşitlilik yok. Yani mızrak herkese aynı şeyi vuruyor ve çok vuruyorlar. Burada işin özü benim anladığım kadarıyla bunlar target'a, hedefe, hedefe ulaşmadan yok edilmesi lazım. Zorluk kısmı da şu, yanlarında bunları hızlandıran bir şeyler var. Onun için açıkçası yavaşlatmak benim kafama yatmıştı ilk etapta. Hani onu ben bir deneyeyim. Firework. Firework da olabilir aslında da Ice daha mantıklı geliyor bana. Yani şöyle deneyelim abi. Maksat yavaşlatmak. Bayağı ulaştılar ama be. Çeşit kullanabilirim. Mızraklar neye zarar veremez? Oo, arkada şey de var ha. Aman aman aman. Arkada elektrikli eleman da var. Hmm. Bir dakika ya şu... Hmm, neredesin? Neredesin? Bir dakika, bir dakika. Dragon... Dragon iş yapabilir mi burada? Hiç sanmıyorum ya. Belli bir taktik uygulansa olabilir ha. Uğraşma uğraşma, anladık. Biz on, biz on mesajı aldık. Tamam mı? Bir dakika. Ortaya topladığımızı düşünelim. Ortada durdurma şansımız var mı adamları? Ee, şöyle şöyle desek çapraz ateş. Ee, kalkanlı aslında halledilebilir. Hı hı. Şunlar ne kadar dayanır? Emin değilim. Bilmiyorum yani, kalkanı var, yırtar mı işten? Oo, tuttu lan biraz.
Tam toplayamadık ama fena değildi. Hiç fena değildi. Oldu be G Z. Vallahi oldu. Ortada topladıktan sonra alevle. Oo, bu, bu olmasın ama ya. Silahlılar hızlandırıcı, silahlar hızlandırıcı. Ortada birer tane varilli patlayıcı. Bir de tank var abi. Hmm. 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 O tank büyük ihtimalle bayağı bir sorun olacak. Şimdi patlayıcılar önden gelecek pıldır pıldır. E, ateş edecek silahlılar. İndirirlerse onun için ikinci iş ettirdim. Hemen de arkasına koymayayım ki ilk mermiyle yalan olmasınlar. E, tank büyük ihtimalle onlara pata pata yapacak. Pata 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 pata. Hmm. Devamını neyle halledelim onu düşünüyorum şu anda. Şöyle bir şey olur mu? Ya farklı bir şeylerle halletmek istiyorum. Of. Lan. Uh-oh. Hiçbirini öldüremedik. Tankın direkt bunlara ateş edip de sonra bunları sektireceği hiç aklımın ucundan geçmedi. Ee, tank için şöyle bir alakasız taktikte ufak bir değişiklikler yapsam. Şunu kaldır aslında. Ortadakine sıkması gerekiyor onun. Bunlar patlayacak orada. Oğlum tank gitmesi lazım ama orada, yoksa yalan olduk abi biz. Aa gitti. Vallahi gitti. Tank gitti ama o silahlar onlara yetmez. Gelip sıkacaklar, onlar bitecek. Oturtabiliyor mu lan? Sana bir şey diyeyim mi? Bunlar da bunu yok eder daha. Lanet olsun. Bu taktik mümkün biliyor musun? Ya çok alakasız oluyor ama oha. Aa tank direkt gitti. Tank direkt gitti. Bak. Ne dedim ben? Ne dedim? Taktik olur dedim. Tak, taktik olur dedim de bizimkilere sokuyorsun. Oğlum. Ya sığır. Malak. Mal mısın? Hoppa. Onlar öldü. Bunlar bunları halleder herhalde be. Ohoho. Hop.
Bunlar da bunu halletti. Hadi geçmiş olsun. Ay yok anasının gözü ya. Dünya savaşına mı geldik? Bu ne abi? on beş binde param var yalnız ha. Eh, bu tank anti ne olur? Tank anti ne olur? Hızlı, hızlı. Hızlı bir şey tahmin ediyorum. Yani hızlı ve bilmem ne diyecektim de o bilmem ne yok yani. Sadece ve sadece hızlı bir şeyler. Bu işi çözdürür gibime geliyor. Elimizdeki en hızlı şey nedir? Olabilecek en hızlı şey. Tanka tank geyiğine şettireyim diyeceğim de. Bir boka da yaramaz ki ya. Sanmıyorum. Direkt mundar ederler. Özellikle bak ortadaki direkt ölecek. Aa ölmedi lan. Ben de öyle tahmin etmiştim. Sırf hani içimizde kalmasın. Elimdeki en hızlı şey. Mamutlar ne yapıyor tam olarak? Böyle kafa atsa falan. Böyle bir şey var mı? Buyur abi. Ölmediler ha. Ya bir şey yapamadılar. Ortalık karışır hemşerim diyecek mi? Karışma falan yok abi. Direkt mamutların soyunu tükettiler. Hızlı bir şey. Şunlar hızlı bir şey aslında. Tam da tanka ne yapacaklar bunlar? Olay o. Olayı tamamen karıştıralım abi. Yani taktiğimiz karışık olsun. Tamam, onlar, o direkt yok oldu. Şu ikisini yok etti. Bir şey yapamıyorlar ki tank abi. Aha bir tanesini hallettiler. Hayret. Yok yok, tanklar felaket eziyor ya. Hasar veremiyorlar. Evet hızlılar ama yanına gittiği zaman. Tamam o hızlı o hızlı değil abi. Onu geç. Ee, şimdi Knight'ları falan denemenin çok bir mantığı yok. Minotaur olabilir. Hmm. Yedi mi ölüyor mu? Evet, yedi mi ölüyor. Onlar gelene kadar paket oldu bile bizimkiler. Adamlar var ya hani olur ya böyle Smurf hesap. Karşı takımın tamamen delmişlerdir. Son bir adam kalmıştır. Onu öldürmek için böyle manyak gibi birbirlerinin üstüne çıkarlar. Ha bu o işte. Aa, mesafeye gelmeden şey ettirsem.
Tutturabilirler mi? Ondan emin değilim. Mesafeyi uzak ayarlayalım. Oha, onların mesafesi daha uzak lan. Sık bakayım. E sık artık anasını satayım. Aha, onu hallettiler. Oo, o tarafı da temizlediler. Oha. Deştim lan. Sıkın artık. O da gitti. Onun da pek şanslı olduğunu sanmıyorum. Arkadan yiyecek şimdi. Bitti gitti. Defeat Blue Team. Geçmiş olsun. Demek ki olay hız değilmiş. Sonradan aklıma geldi. Öndeki varilleri rahatlıkla patlatabiliriz. Hatta şöyle. Şöyle desek. Veyahut da şöyle. Şöyle desem. Dur bakayım, hemen deniyorum. Tam deneyemedim. Bir daha deniyorum. Harbiden halletti onu. <laughs> Tamam. Onlar o kadar. Arka tarafta Thor var. Ona yaklaşmadan halletmek daha mantıklı değil mi? Ee, uzun mesafe kanonlarla gerisini halledebilir miyiz? Şu şekilde koyduk diyelim. Diyelim. Onun dışında da ön tarafı oyalamak adına kaktüs daha mantıklı sanki be. O tarafta bir şey yok ki. Hani hmm. Şöyle yok. Şöyle az geri gel. Şöyle şöyle diyeceğim. Başlat bakayım. Tamam, onlar gitti. Topçular. Ateş! Toru alırlarsa aradan var ya, on numara beş yıldız olur. Geçmiş olsun. Anasının gözü ama yani tek de atmazsın bütün toplara ya. Bir dakika dur. Bütün topa da tek atmazsın yani. Yalnız bunlar niye bu kadar? Bir saniye, ufak bir e, değişiklik yapıyorum. Küçük küçük minik. E, Pirate'daydı değil mi? Şöyle biraz yaklaştıralım bunları. Tamamdır. Ateş! Abi bir sefer de şeye denk gelsin ya. Oo, Thor yaşıyor. Thor lives. Ah. Thor cacık.
<laughs> Gelmeyin lan. Ateş. Deme ya. Deme ya. Bir tane mi? Mızrağı yok elinde. Elinde mızrağı. <laughs> Hadi canım. Aldık vallahi aldık, şaka gibi. Mızrağı yok elinde. Mızrağı almayınca yalan oluyor. Allah'ım bütün orduyu çağırın. En arkadakiler ne? Boksörle büyücü. Karışımı kes ya. Günümüz filmlerine benziyor. Günümüz popstarları. Arabesk kokuyor, pop okuyor, pop kokuyor, arabesk kokuyor, bir şeyler var ya. Eh, şimdi bunları oyalayıp şunları üzerimize çekip patlatma şansımız var yine. Kaktüs power diyelim. Şöyle. Tamam mı? Ondan sonracığıma on. Aa bir dakika, şu tank direkt halledecek onu. Şimdi bun, bu mesafede olması lazım da şu arkadaş umarım buna sıkarsın. En azından başta. Şunlar gelene kadar diyeceğim de. Ondan sonra ne bok yiyeceğim? yüz puanlık aile sorusu babacım. Dur bakalım, taktik yapıyoruz hocam. <laughs> Taktuka, taktuka. Oha, kendi adamını vurdu. <laughs> Geri zekalı. Ama yine de buna sıktı. Ben de bir ayrı sığırlık yaptım, onlara sıkmadı. Yarasalar. Ateş! Oğlum tankı dedim hallederler ama halledemediler lan. Hızlı da yani. Oğlum yapmayın lan. Lan yapmayın lan. Sizin hasarınız iyiydi ya. Tanka bak. Aktı orada bak, geliyor herif. Hadi bakayım. World of Tanks. World of Tanks oynuyoruz bugün arkadaşlar. Arkasından doğru gidiyorum. Kendim mavi takımda. Adam bayağı teslim olmuş orada. Kendim ma- mavi takımdan hissettim. Aklıma fikir gelmiyor biliyor musun? Bayağı bayağı. Yani üç aşağı beş yukarı bakınca hep şöyle yaparım böyle yaparım falan filan olurdum da. Şu an ciddi anlamda aklıma fikir gelmiyor. O zaman en iyi taktiği uygulayalım. Taktik yapmayalım.
Hadi bakayım. Yalnız Fransız boyacılarla da yani. Kasacak abi. Dikkat dikkat. Yalnız adam bir mermiye aldı galiba. Ortaya açtı. Of. Felaket kasıyor. Felaket kasıyor. Birazdan rahatlar. Belliydi kasacağı. Kasacağı belliydi yani. Ne diyeyim. Geçmiş olsun. Ee, öbür bölüme verilen taktikleri bu da buralara uygulasam. Ee, öyle bilmem kaçıncı dakikada durdurun falan ayıp oluyor ama ha. Allah Allah. Aa şey vardı. Makinalı tüfek falan vardı. Yalnız herifler yaşıyor hala. O kadar fazla ki bitiremedi herifler diyeceğim. Aha tank durdurdu ama. Tamam o zaman. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Ee, bitmiyordu. Şu nasıl bir şeydi? Ya şu patlayıcılar sıkıntı abi. Yani neresinden bakarsan bak şu patlayıcılar sıkıntı. Maksat şeyleri oyalasın. Hop. Tap tir tap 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 tir tap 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 tir tap tap tarap. Koyalım bunlardan ne olacak? Ah. Çok boş iş farkındayım ama <laughs> yani şu an bir fikir gelmedi. Tamamen random deneme sayesinde böyle bir fikir edinebilirim diye hesap ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Bizim şövalyeler gidiyor. Hadi bakayım. Savaşta olur ya hep böyle yandan çıkarlar. Sonuçta Totally Accurate Battle Simulator baba. Katliam. Oğlum harbi yandım ya. Bayağı yandım yani. Ee, sağlam health'li bir şeyleri şöyle dizsem falan. Yani bunların ölmesi zor oluyor. Fena da vurmuyorlar. Oha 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 tipi kes. Yürü be aslan parçası işte bak delikanlı dediğim böyle olacaktı da işte olamadı. Ya bu göt çok eziyor bu ya. Çok da hızlı yani. Şuraya bak. Çamaşır makinesi stili. Zavazingo'yu bir çeviriyor. Ya onu en iyi yine şeyle öldürüyorsun da. Ee, nerede o? Göremiyorum. Nerede? Aa şurada. Balista.
Şöyle olduğunu düşünelim. Yok, düşünmeyelim. Hmm. Dur bakayım ya, birbirlerini öldürürler mi bana sıkayım derken? Öyle bir şey yok değil mi? Çat, biri gitti zaten. Yok yok, öne bir defans illaki lazım. Boş katliam olur böyle yani. Şimdi oraya dört desek, buraya dört desek iki bin sekiz yüz paramız kalıyor. Şöyle kademe kademe askerleri dizsem pozisyon ne kadar uygun olur bilmiyorum ama balistaların ama şimdiden sıkması lazımdı ya. Ama ilk tanka sıkabilirler aslında. Sıkmadılar. Açık ve net, hiçbir fikrim yok abi. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Hmm. Teşekkürler. Oh be kardeşim, neymiş bu ya? Bak on bin paramız var. on bin para. Bu herifler neyle öldürülür? Ya burada asıl problem şu tank ya. Bariz bir şekilde şu tank. Hoş da arka tarafla uğraşmadım yani. Oraya da bir şeyler kalması lazım. Ya arkayla uğraşmadım. He. Bakayım bu ne yapabilecek. Hoş bunlar bayağı dibindekilere sıkıyor ya. Kaktüs oyalıyor. Tankı hallettiler. Tankı hallettiler. Dedayı bir tık az kesersem. Abi para yetmiyor ki ya. Tamam, üç deday üç deday diyelim de bunlar tankı parçaladı bu arada. Kaktüsü şöyle bir takdimsi yollasam veyahut şöyle yapsam. Iskaladı. Iskaladı malak. Ya kim halletti onu? Deday başta ölmemesi lazım abi. Ona göre yerleştireceğiz. Yok, halledemediler bu sefer tankı. Tank halledemediler bu sefer. Hiç halledemediler. O dedayları, şey deday diyorum, quickleri.
Şöyle yan yana koyalım. Şu tankı halletmeleri lazım abi. Biraz daha ortadan birleştirsem. Oha! Gel hepsine tek at. Tankı hızlı halletmem lazım abi. Neresinden bakarsan bak tankı hızlı halletmem lazım. Onun için şu arkadaşları
Yoo-hoo, diddle body dooba.
şöyle olabilitesi var sanki. Oğlum tanka sıkın lan. Malak mısınız ya? Ya bir dur ya. Tankı sık abi. Bak yana gidiyorlar. Bunlar bunlar yana gidiyor abi. Gitme yana canım güzel kardeşim. Kuçum benim, gitme yana gitme.
Yoo-hoo, diddle body.
Şu karşıdakine sıkacaksın sonra tanka yöneleceksin ya. Uyuz olmaya başladım ha. Abi. Şunlara gidiyorsun anladım ama bu artık yaklaşıyor. Hızlıca dön buna. Oğlum iki tane gitti bile burada. Onlar da buna ateş etmiyor bile. Yok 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 hayır alakası yok. Hayatta öyle olmaz o iş yani.
Booga.
Tank kardeşim biraz hızlı hareket et. Karşı tarafın tankına diyorum bu arada, evet. Ateş, ateş tanka, ateş tanka. Ölmedi namussuz ya. Ayak anasının gözü ya. Çep bir çeviriyor herkes ölüyor. Evet deliyim ben. Aynı şeyi sürekli aynı şekilde yapıp farklı sonuçlar bekliyorum. Ama tabs böyle abi. Mümkün yani. Dört defa yenilip de beşincisinde kazandığımı biliyorum. Ama o bu zamanda olacak işte. Ee, bunu geç. Hmm. Gunslinger nasıl iş yapar burada? Eh, belki. Bunlar da güzeldi. Yağdırıyor sonuçta. Abi çok saçma öldürüyor ya. Uyuz oluyorum ha. Araya random atayım. Felaket üstünden geçiyor. Malak malak şeyini çeviriyor ya. Bizde olsa yapmaz bunu vallahi billahi. Of bu sefer kaktüse ne kondurdu be.
Bak bak bak. Piçe bak. Nasıl çeviriyor? Ya tipi kes ya. Vallahi diyorum. Aha patlattılar da sonunda. Şeyini çevirerek daha fazla adam öldürüyor lan. Aa, bu sefer oturtamadı bak, görüyor musun kaktüse? Onun için böyle düz geliyor. Göt ya. Ha. Abi siz ne diyorsunuz? Ona göre. Farkındayım, bugün zaten yorumlarını çok okuyamadım. Bir dahaki bölüm muhtemelen bayağı bir yorum olur. Tahmin ediyorum bayağı bir okuruz. Çünkü harbiden bir fikrim yok yani bu sefer. Dur ya. Hı. Oha. Pardon. Sil. Buyurun abi. Olay bu. En önde köylüler ikişer tane. Hemen arkasında varililer. Birer tane iki tarafta da. Sonra üçer tane vampir var. Ortada bir adet tank. Silahlılar var ama hızlandırıcı değil mi bu tek bayrak? Tabii hızlandırıcı var. Niye? En ufak fikrim yok. Pata pata gelsinler diye. Aynı şekilde yine Da Vinci'nin tankı var. Hızlandırıcı birlikte. En arkada dört tane boksör. Bir tane de Gandalf var. Merhaba Gandalf. Hayırlısı bakalım. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeye basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.